Test 13 ilk sorumuzda başlıyoruz değerli dostlar. Hayvanlar aleminde yer alan bir organizma ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur soruyor. Ökaryot hücre yapısına sahip olup çok hücrelidir. Netice itibariyle ökaryotik hücre yapısına sahiptir hayvanlar ve tek hücreli adamlar değillerdir, çok hücrelilerdir. Bu yüzden A şıkkı kesinlikle doğru. Eşeysiz üreyerek birey sayısını arttırmaz, eşeyli ürer gitti. Kıkırdak ve kemikten oluşan iç iskelete sahiptir diyor. Kemiktendir gitti. Sinir şeridi karın kısmında değil sırt kısmında bulunacaktır. Vücut ısısı değişken değildir, sabittir. Sorumuzun doğru cevabı Adana geldi. Kitinden oluşan dış iskelete sahip bir hayvan türünde. Şimdi kitinden oluşuyorsa eğer ki bu adam omurgasız yapısına sahip ve böcek olabilir mi? Olabilir. Bakıldığı zaman hangisi bulunmaz diyor. Omurga bulunmayacak. Böbrek zaten bulunmayacak. Netice itibariyle omurgalılarda bulunur. Akciğerler de bulunmayacak çünkü açık dolaşım sistemine sahiptir. Hangisinin bulunmaz olduğunu sormuş. Cevabımız Edirne geldi. Böcekler ve iki yaşamlarda yani kurbiklerde aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olamaz diye sormuşuz. Larvaların başkalaşım geçirerekten ergin bireye dönüşmesi, evet ikisinde de başkalaşım vardır. Böceklerde kabuk değiştirme şeklinde bir başkalaşım bulunmakta. Doğru. Eşeyli üreme ile neslin devamlılığının sağlanması. Neticede omurgalı ve omurgasız hayvan grubunda eşeyli üreme bulunmakta. Doğru. Döllenmiş yumurtanın vücut dışında gelişmesi hem böceklerde hem de iki yaşamlarda ortaktır. Larva döneminde solungaç, ergin dönemde deri solunumu yapması iki yaşamlarda gözlenirken böceklerde gözlenmez arkadaşlar. Denizli patladı. Besinlerin polimer şeklinde alınaraktan sindirim sisteminde sindirilmesi, evet polimeri güzel bir şekilde sindirim sisteminde sindirebilir iki canlı grubu da. Sorumuzun doğru cevabı Denizli geldi. Hayvansal bir organizmada aşağıdaki öğelerden hangisinin gerçekleşmesi o organizmanın yer aldığı şubenin belirlenmesi için yeterlidir diye sormuşuz. Kapalı kan dolaşımı olmaz. Yani kapalı kan dolaşımı neden olmaz? Şu yüzden: omurgasızların da çok az bir kısmında kapalı kan dolaşımı gözlenir. Bu yüzden kapalı kan dolaşımı yemez. Ama akciğer solunumuna bakarsak eğer ki özellikle omurgalılarda bulunmaktadır. Bu yüzden Bolu doğru olacak. Yani omurgasızlarda açık dolaşım diyorum. Akciğer solunumu gözlenmeyecektir. İç döllenme ve dış gelişim ikisi içinde görülebilir. Bu yüzden bu da olmaz. Ürik asit boşaltımı hem omurgalılarda hem omurgasızlarda gözlenir. Aktif yer değiştirme zaten netice itibariyle hem omurgalılarda hem de omurgasızlarda gözlenmekte. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bolu geldi.
Otçul beslenen memeli bir hayvanın karaciğer hücresindeki lizozom enzimlerinin substratı bu hücreye 4 tane öncülümüz var. Verilen olaylardan hangileri alınmış olamaz diye soruyor. Şimdi lizozom enzimlerinin substratı ve bir hücreye alınacaksa eğer ki bunun büyük yapılı olması lazım. Büyük. Niye? Lizozom tarafından ne yapacaktı? Sindirilme gerçekleştirmiş olacaktı. Bu yüzden basit difüzyon olmaz. Küçük yapılı olması lazım. Kolaylaştırılmış difüzyon olmaz. Küçük yapılı olması lazım. Aktif taşıma da olmaz, yine küçük yapılı olduğundan dolayı. Biz büyüyü arıyoruz. Endositozda ne yapabilir arkadaşlar? Alabilir. Çünkü endositoz biliyorsunuz ki maddeyi, büyük yapılı maddeyi içe doğru alma anlamına gelmekte. Bu yüzden bu yer. Hangisi olamaz diye soruyor. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan geldi. Aşağıdaki tabloda omurgalılar şubesinin farklı sınıflarında yer alan 5 hayvan türünün erginlerinin bazı özellikleri verilmiştir diyor. Şimdi tabloyu iyi okuyor olmamız lazım. K'ya baktığımız zaman kemik iç iskelet yok. Tüylerle kaplı vücut yok. Çekirdeksiz olgun alyuvar yok. Ürik asit boşaltımı yok. Hiçbir <laughs> halt yok yani. L'ye bakıldığı zaman kemik iç iskelet var ve ürik asit boşaltım bulunmakta. M'ye bakıldığı zaman tüylerle kaplı vücut var. Ürik asit boşaltımı var. M özellikle kuşlara yakın gözüküyor. N'ye bakıldığı zaman kemik iç iskelet var. Çekirdeksiz olgun alyuvar varsa eğer ki bu memelilerde. T'ye bakıyorum, kemik iç iskelet var. Çekirdeksiz olgun alyuvar yok. Tüy yok. Ürik asit yok arkadaşlar. T ise ne olabilir? Kemik iç iskelet varsa eğer ki tüy yoksa, olgun alyuvar, ürik asit boşaltımı yoksa daha çok amfibilere yakınmış gibi duruyor. Buna göre hangisi yanlıştır? K türü balıklar sınıfında bulunur. Evet, hiçbir şey yok bakın dikkat ettiyseniz. Ürik asit boşaltımı atmaz zaten balıklar, amonyak atacaktır. Bu yüzden bu doğru. L türü sürüngen diyor. L türüne bakarsak eğer ürik asit boşaltımından dolayı sürüngen olabilir ve iskelet var bu arada. M türü kuştur diyor. Evet bakın tüylerle kaplı vücut olduğu için kuş olabilir. N ve M türlerinde yavru bakımı gözlenir diyor. N ve M türlerine bakarsak eğer ki bunlarda yavru bakımı gözlenir. Neden? Çünkü kuşlar ve memelilerdir bunlar. Yavru bakımı vardır. T türünün vücudu keratinleşmiş pullarla örtülüdür diyor. Hayır, keratinleşmiş pullarla örtülü değildir. Çünkü bunlar sürüngen değil, amfibilerdir. Bu yüzden T türü patlar. N türünün akciğerlerinde alveoller bulunur diyor. Evet, çekirdeksiz olgun alveol taşıdığı için bu memeli grubunda. Bu yüzden akciğerlerinde alveol taşıyacaktır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli.
Trake solunumu yapan bir hayvan türünde verilenlerden hangileri bulunabilir diye sormuş. Trake solunumu yapıyorsa eğer ki bu adam ne yapacaktır? Omurgasız canlı grubundandır. Açık dolaşım gözlenmekte. Azotlu polisakkaritten oluşan dış iskelet diyor. Azotlu polisakkaritten oluşan dış iskelet ne? Kitin. Yani yazar ne yapmış? Bunu gizlemiş arkadaşlar. Kitine sahip midir? Evet. Kabuk kısmı kitine sahiptir. Doğru. Solunum gazlarının taşınmasını sağlayan pigment açık dolaşımda bulunmaz. Uçmayı sağlayan üyeler mesela böceklerde kanatlar bulunabilir. Amonyaktan ürik asit sentezini sağlayan enzimler de bulunur. Bunlar boşaltım atı olarak ürik asit atarlar. Doğru. 1'i alacağım, 3'ü alacağım ve de 4'ü almış olacağım. Sorumun doğru cevabı Ceyhan'dı. Aşağıdaki grafikte omurgalılar şubesinde yer alan X ve Y hayvan türlerinin metabolizma hızlarının çevre sıcaklığına bağlı değişimi gözlenmiştir diyor. X ve Y türleri için hangisi ortak olamaz diyor. Bakın metabolizma hızı 30 santigrat derecede yükseliyorsa eğer ki bu arkadaşımız için sıcakkanlı diyebilirsiniz. Eğer ki düşüyorsa çevre sıcaklığına bağlı olaraktan bu arkadaşımız için de soğukkanlı diyebilirsiniz. Solunum pigmenti olarak al yuvarlarda hemoglobin bulundurma, evet hem sıcakkanlı hem de soğukkanlı için ortak. Karaciğer hücrelerinde amonyaktan üre sentezleme hem sıcakkanlı hem soğukkanlılarda gözlenir. Solunum organı olarak da akciğerlere sahip olma ikisi için de gözlenmekte. Çevre sıcaklığının değişimine paralel olaraktan vücut ısısını arttırma sadece ama sadece soğukkanlılarda, arttırıp azaltma soğukkanlılarda gözleniyor. Sıcakkanlılarda 36,5 santigrat dereceye sabitlendiğinden dolayı böyle bir durum yoktur. Denizli patlar. Boşaltım atıklarıyla üreme hücrelerini aynı açıktan dışarıya atma sıcakkanlı ve soğukkanlılarda gözlenebilir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Denizli geldi. Biyoloji dersinde hayvanlar aleminde şube ve sınıfların genel özelliklerini anlatan bir biyoloji öğretmeninin tahtaya yansıttığı görsel verilmiştir. Biyoloji öğretmeni arkadaşımız ne yapmış? Memeliler ve kuşları bir yere ayırmış ve daha sonrasında balıklar, sürüngenler ve kurbikleri de bir yere ayırmış. Niye yapmıştır sizce bunu? Çünkü bu arkadaşlarımız soğukkanlı değil mi değerli dostlar? Soğukkanlıları bir yerde toplayayım, sıcakkanlıları da bir yerde toplayayım diye yapmıştır. Öğretmenin yansıttığı bu görseldeki hayvanlar hangisini dikkate alaraktan sınıflandırılmıştır? Sinir şeritlerinin bulunduğu vücut kısmı zaten hepsinde ortaktır. Yani sırt kısmında bulunacaktır gitti. Vücut ısısının değişken olup olmaması, evet aradığım cevap bu. Solunum organı çeşidi olaraktan sınıflandırma olmaz. Çünkü netice itibariyle bunların ortak kesişim kümeleri de bulunur. Solunum organı çeşidi değil. İç iskeletlerinin yapısı olarak da ayırmamış zaten. İç iskelet genellikle kemik yapılı. Kıkırdak yapılı olanları da balıklarda var ama ona göre ayırmamış zaten.
Kalplerindeki odacık sayısı da bir alakası durumun yok. Çünkü dikkat ederseniz bunlar 2 odacık taşıyor. Bunlar 3, bunlar da 3. Bu 4, bu da 4 şeklinde olmuş olacak. Yani balıklarla sürüngenleri aynı yere koyamazsın bu yüzden. Doğru cevap Bolu geldi. Aşağıdaki özelliklerden hangisi omurgalı bir hayvanın sınıfının belirlenmesinde kriter olarak kullanılamaz? Yani sadece omurgalılarda gözlenmesi soruyor. Kapalı kan dolaşımının görülmesi sadece omurgalılarda değildir. Omurgasızlarda da bir grupta vardır. Mesela ahtapotta kapalı kan dolaşımı veya toprak solucanında kapalı kan dolaşımı gözlenir. Mürekkep balığında da geçerli. Akciğerlerinde hava keselerinin bulunması omurgalılarda görülmekte, özellikle kuşlarda yer almakta. Kalplerinde sadece kirli kan bulunması balıklarda görülmekte. Larvalarının başkalaşım geçirmesi özellikle omurgalılarda gözlenmekte. Kimlerde? Kurbiklerde. Derilerinde ter, yağ, süt bezlerinin bulunması arkadaşlar memelilerde gözlenmekte. Sorumuzun doğru cevabı Adana'ydı.